Şimdi bu yazdığımız şeyin layout'un Java'sını yazmaya başlayalım. Şunu bir çekeyim ben. Ya gıcık oldum ben buna. Yaparsak şimdi bu tabi doğru bir yaklaşım olmadı aslında. Hani buraya width 234 bilmem ne falan gibi hani şeylerin yazılması. Tabii şimdi bunu iptal etmiş olduk falan. Bir de şimdi bilmiyorum sizin başınıza bazen geliyor mu? Gidiyoruz müşteri bir şeyler yapıyorsun HTML'de, götürüyorsun müşterinin bilgisayarında ya büyük oluyor küçük oluyor, saçma sapan bir bilgisayar oluyor. Ondan sonra işte senin yaptığın tasarım orada bozuk gözüküyor falan. O yüzden hani böyle sayılar vermek yerine oranlar vermek aslında daha mantıklı ama şimdi ona gıcık olduğum için uğraşmayacağım. Java class'ımızı yazalım. Display diye bir şey olsun. Şimdi artık buraya iyice alıştık. Extend Activity. Daha sonra Ctrl Alt S dediğim zaman burası geliyor. Override implement method on create'i seçiyorum. Daha sonra buraya set content view R nokta R'nin içerisindeki layout'ların içerisindeki text'im diyorum aslında. Bunu dedikten sonra bir de Android Manifest'e gidip burada tanımlama yapmam gerekiyor. Şu activity main'i kopyalıyorum. Class'ımı text play yapıyorum. Şimdi şu intent filter'a gerek yok. Niye yok? Şimdi bir kere bu launcher olmayacak. Default olacak. Yani şunu kopyalamam gerekiyordu aslında. O yüzden bunu bir sileyim. Şimdi zaten bu olmadığı zaman kategori default kategori oluyor. Şimdi şu action'ı önemli aslında. Silmemesi gerekiyor ama action'ı biz menüde halledeceğiz. Şimdi bunu save'liyorum. Şuraya gelelim. Şimdi yok, burada değil. Ha, menü. Pardon. Menüde şuraya gelip ben text play diyorum. Dolayısıyla o action işimi de burada hallediyorum. Çünkü burada